Biraz arkadaşlardan koptum. <laughs> İleride bekleriz ya.
He? Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Yatıyor musunuz? Ulan hepiniz aç mısınız ya? Vay anasını, bu köpekler burada aç ya. Of. Buralarda ne bulacak ne yiyecek bunlar ya. Burada da çok cam var. Cam bölgesine geldik. Vallahi cam var çok. Hüh. Her taraf pislik içinde ya. Allah Allah. Celal abiyi bekliyorum ya. Çok gerilerde kaldı. Şu ileride bir mola vereceğiz. Bir çay içeceğiz sevgili arkadaşlar. Yani yirmi altıncı yirmi yedinci kilometrede falan. Nerede bu ya?
Bu ölü mü ya? Ha yok değil.
Ne?
Heh. Geldin mi?
Köpekleri. Nasıl epey dinlendirdim mi seni?
Heh.
Epey dinlendirdim mi sizi?
Kim?
Ha.
Nasıl?
Yetişinceye kadar yavaş gittim ha.
He, evet, yavaş geldim evet. Bekledim.
Demin iki kişiyi geçtim. Dedim ya alırım lan bir anahtarlarınızı.
<laughs>
<laughs> Biz dedi sen bizi geçemezsin zannettik ama geçtim diyor.
Kim onlar mı?
Ha.
He. <laughs> Vermediler mi anahtarları?
Yok daha devam ediyor yarış.
<laughs> Abi şu ileride bir çay içeceğiz değil mi?
İçeriz Allah'ın izniyle. Hararetimizi alıyoruz.
Evet.
Bugün benden yalnız.
Heh.
Çaylar bugün benden.
Ben sevabı vermem.
Yok yok.
Bugün vermem.
İşine bak.
Abi şurayı yavaş geçelim burada.
Yaptım bak.
Stabilize var burada.
He?
Burada stabilize var. Dönelim mi asfalta, buradan mı gidelim?
Asfalttan yerde.
Ha soldan. Burada cam var. Dikkat et bak. Buraya yavaş yavaş yavaş.
Ya burada camdan dolmuş yok. Anasını
Yavaş yavaş. Ben biliyorum buraları.
eşek sakladı. Adamlar içmiş atmış, içmiş atmış.
Sorma ya.
Eşeği eşek. Bokunu bir bırakmıyorlar da.
Pisliğini bırakıyorsun gidiyorsun ya.
Eşek.
Ne diyeceksin abi işte. Dua edeceğiz abi. Allah ıslah etsin. Başka ne yapacağız abi? Başka bir şey yok. Hep dua.
Allah ıslah ettiği zaman tabii.
Abi Decathlon Cuma günü açılıyor burada.
Öyle mi?
He, Decathlon'u biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Şeyde Serdivan A V M'de Cuma günü gideceğim ben bir. Bir bakayım.
Yüzme, şey, koşma, bisiklet, hepsi var.
Bisiklet. Ben geçen pazar günü Decathlon'a gittim bisikletle biliyorsun. Anlattım sana.
Yok hatır, yok bilmiyorum.
İzmit'e. He, gittim. Su mataraları var şuralarda.
Evet.
Onlardan bakayım dedim. Bulamadım yani. Vardı aslında orada da.
Yani bana uygun değildi.
Ha şeydeki Decathlon hani dük dükkan var oraya mı?
Yusuf'un yeri yok mu şeyde?
Ha, biliyorum biliyorum biliyorum.
Medikal Park İzmit'e giderken.
Aha, oradan ben, ben ayakkabı falan almıştım zamanında.
Solda. He he he. Annem de orada yatmıştı Medikal Park'ta.
Evet. Yakın oraya.
Oradan. otuz altı kilometre buradan işte. İzmit zaten kırk.
Evet.
Öyle Eşme'ye gidiyordum. Eşme'de öteye dedim bir Decathlon'a gideyim. Yani aslında programlı gitmedim. Gittim dönüşte de Özdilek'e uğradım.
Dinlene dinlene geldin yani.
Tabii tabii o günü bir yetmiş beş bine yaptık öyle. Yavaş yavaş. İnşallah pazar günü hava böyle olur.
İnşallah. Biz de köye gideceğiz pazar günü.
He?
Köye gideceğiz. Amcaoğulları gelin dedi bir piknik yapalım.
He, iyi olur.
Cumartesi yapacaklardı, vazgeçtiler. <coughs> Pazar, cumartesi günü çalışanlar var.
Tabii.
Pazara çeviriyor. Biz de hayırlısını inşallah.